Merhabalar yükselen ve güneş burcu kova olan arkadaşlarım ve benim de buraya dahil olduğum grup arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir, çok sağlıklıdır. Bugün kime bakıyoruz, neye bakıyoruz? Aşk hayatımıza bakıyoruz. Kimler varmış, kimler yokmuş, neler oluyor aşk hayatımızda diye. Ben Ceysu, benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz de melysid nokta com'da sizi bekliyor olacağım. Haydi başlayalım birlikte. Şimdi bakalım aşk hayatımızda neler oluyormuş, neler olacakmış. Burada arkadaşlar özellikle de Koç, Aslan, Yay burcundan ve isim ya da soy isminde T harfi olan ve bir türlü gelmeyen mi dersiniz, adım atmayan mı dersiniz bir kişi görüyorum ve bu kişi beklediği takdirde, beklediği bu süreçte size karşı adaletsizlikler yaptığını fark etmiş. Bir yanlış söz, bir yanlış davranış, yapılmaması gereken bir hamleyi yaptığını ve bu yüzden de aslında size gelmekten çekindiğini görüyorum kendisinin. Çok fazla baba figürüne bağlı ya da baba figürü hayatında çok eksik bir kimse, ailesi hayatında çok ön planda bir kimse olabilir bu kişi. Bu yüzden de aslında şu an ailevi meseleleri ön planda olduğu için birazcık böyle gelmekte sıkıntı çektiğini görüyorum ve sizin hayatınıza da gayet iyi devam ettiğinizi düşünüyor. Yani herhangi bir üzüntü, herhangi bir depresyon enerjisi de sizden almadığını söyleyebilirim. Bekar arkadaşlarım, yeni aşk bekleyen arkadaşlarım için de burada yeni bir kişi gözüküyor açıkçası arkadaşlar. Siz diyorsunuz ki ben artık bana çok daha adaletli davranılsın, verdiğim değerin, sevginin karşılığını göreyim diyor olabilirsiniz. Burada da size gerçekten ciddi bir ilişki adımıyla bir aile kurmak için gelecek. Yine aynı durumlar geçerli. T harfi, Koç Aslan, Yay enerjisinde bir beyefendi, bir hanımefendi geliyor gibi gözüküyor arkadaşlar kartlarımda. Devam edelim birlikte bakalım. Kova burcu arkadaşlarım için. Bir pasif, pasiflik vardı aşk hayatınızda arkadaşlar. Yarım kalmış, tamamlanmamış, konuşulması gereken konular var ama kimse konuşmuyor. Kimse aktif bir şekilde bu sayfayı açmıyor olabilir. Aranızda mesafeler, uzaklık durumları, farklı şehirler olabilir arkadaşlar. Bu durumlar mevcut. Ama artık bu durumlar birazcık daha kapanıyor. Şöyle direkt şehirler, mesafeler kapanmıyor olabilir ama en azından soğukluk, en azından pasif durumlar kapanıyor gibi gözüküyor sizin için. Neden? Çünkü bu yarım kalmış sayfa tekrardan açılacak arkadaşlar. Bundan bahsedeyim ilk başta. Aklında bir kişi olanlar için, aklında bir ex partner düşündüğü kişi olan arkadaşlarım için bu sayfa tekrardan açılacak ve bu sayfa açıldığında sizi çok daha mutlu edecek bir e, ilişkiye dönüşmüş olabilir. Bundan bahsedeyim. Çünkü neden? Adaletsizlik durumları fark edildi arkadaşlar. Artık size nasıl davranması gerektiğini biliyor bu kişi, haksızlık eden kişi.
Boş, e, yani yalnız olan arkadaşlarım için de şöyle bir durum var. Bu gelen kişi, bahsettiğim ciddi ilişkiyle gelecek olan kişi de arkadaşlar size uzak bir yerden, farklı bir şehirden gelecek olabilir. Bu kişinin ben artık evlenmek, yuva kurmak, tamamlanmak için çok fazla çabalayacağını ve sizinle de birlikte aslında bir evlilik sürecine girmek isteyeceğini, sen benim kaderimde yazılansın, işte ben seninle tamamlanmak, tamamlanmak istiyorum durumuna gelebileceğini, bunları size aktarabileceğini görüyorum. Altılı vakitlerde her iki durumda olan arkadaşım, arkadaşlarım için de, yani ex partner için ve yeni ilişki içinde olan arkadaşlarım için altılı vadeler ayın altı on altı yirmi altısı, altı saat altı gün altı haftalık süreç içerisinde, maksimumda altı aylık süreç içerisinde bu sayfa tekrardan açılıyor ex partnerler için. Yeni kişi de bu altılı vadelerde geliyor gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim. Şunu alacağım. Çok güzel, çok güzel. Şimdi ben ilk başta ex partnerleri yorumlayayım. Burada ben özellikle de bir gece vakti bu ex partnerin size ulaşacağını altılı vadelerde görüyorum ve çabalayacak. Ölümüne çabalayacak. Niye? E kendisi haksızlık etti. Biz mi çabalayalım? Yani kova burçlarının bu aşk hayatında çektiği nedir arkadaşlar? Lütfen yorumlarda buluşalım. Neler yaşıyoruz aşk hayatımızda? Bir türlü bir yoluna girmedi. <laughs> Dediğim gibi baya baya çabalayacak bir ex partner görüyorum arkadaşlar. Sırf aranızdaki iletişimi dengeye getirebilmek adına. Özellikle de bu ex partnerlerle üç aylık süreç içerisinde yüz yüze gelmeler, böyle gezdiğiniz yerlerde bir denk gelmeler durumu olabilir ki ortak çevredenseniz de ya da bir ortak arkadaşınız varsa bu da bu kişi de size aracı olabilir. Konuşabilmeniz, iletişim kurabilmeniz, görüşebilmeniz için. Böyle bir bolluk bereketlik seviyesinde artabileceğini görüyorum. Eğer ki tabii ki siz de isterseniz ve yeni kişi bekleyen, yeni kişiyle birlikte olacak arkadaşlarım için de burada ben asla böyle çabalamayacak, çabasız bir beyefendi görmüyorum, hanımefendi görmüyorum. Tam tersine sırf böyle tanışabilmek, aranızdaki e, durumu oturtabilmek için sürekli bir yerlere gitmek, sosyal ortamlara birlikte karışmak, işte görüşmelerin artması tarzında, yani yeni kişiyle de aslında böyle bir sosyallik, uyum sağlama durumlarının yaşanabileceğini görüyorum arkadaşlar. Güzel bir süreç, eğlenceli bir süreç açıkçası. Bol gezmeli, anılı süreç sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi ve siz birazcık arkadaşlar ne yapacağınızı bilmeyecek olabilirsiniz. Yani nasıl davranayım, ne yapayım, ee, egolu mu davranayım, insanlarla işte çatışayım mı, kızayım mı, bağırayım mı, hiç e, adım atmayayım mı, pasif enerjide mi kalayım? Yani birazcık da kafamız karışabilir gibi gözüküyor. Benim de dahil, benim de kesin çok karışır kafam bu <laughs> konularda. Ayrıca Boğa, Başak, Oğlak burçları da geldi arkadaşlar. Ex partner ya da yeni kişi için dinleyen arkadaşlarım için. Özellikle de sekizli vadelerde de bir iletişim gözüküyor. Ben bu iletişimi ex partnerle görüyorum birazcık daha fazla. Ayın sekiz, on sekiz, yirmi sekizinde sekiz saat, sekiz gün, sekiz haftalık süreç içerisinde ex partner bize ulaşabilir. Ve böyle bir tekrardan küçük çatışma durumu, ben ne yapacağım, işte bu kişiyle iletişime başlayacağım mı, devam mı, tamam mı durumunu yaşayabiliriz açıkçası. Böyle bir süreç var. Yani birazcık da bizde bitiyor gibi gözüküyor durum. Yani bir yeni aşk istiyorsak ya da tamamen eksi kapatmak, eksle başlamak istiyorsak bunların hepsi bize bağlı gibi de gözüküyor. Ama arkadaşlar burada güzel fırsatlar da gözüküyor kovalar için. Artık yüzümüz gülsün diyorum. Bakalım Kova burcu arkadaşlarım neler duymalı? Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım dedi. Özellikle de ex partner konuştu. Ben zamana bıraktım diyor kendisi. E tabi zamana bırakırsın. Yani o kadar haksızlık et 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 sonra adım atma. Yani ben olsam ben de zamana bırakırdım. Bakalım diğer bir destemize. Kova burcu arkadaşlarım, iki arkadaş ya da sevgilinin birlikte beklediği çok önemli bir haberin gelmesi, maddi manevi ailesel sağlık, eğitim, kanatlanmak, gevşemek, tatil ve eğlence zamanı. Büyücünün etkisi, negatif enerjiler, aileden ya da çevreden olumsuz etki yaratacak insanların varlığı ve enerji temizliği için uyarı. Özellikle de aile figürü zaten çok ön plandaydı. E, bu durum, aile durumu da birazcık olumsuz enerji yaratıyor olabilir arkadaşlar. Özellikle de karşı tarafta, karşı tarafın enerjilerinde. Ve son olarak bir tane melek mesajı. Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle dedi son melek mesajım. Ben de şifa olsun diyorum Kova burcu arkadaşlarıma. Umarım uyumlanabilmişizdir ve soru işaretlerinize bir nebze de olsa cevap verebilmişimdir. Ben Ceysu, benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz melysid nokta com'dan bana yani C adlı yorumcuya ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Güzel enerjiyi koruyabilmek için de beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek dileğimle hoşça kalın, sevgiyle ve ışıkla kalın.